Ne
Tamam, bak bakalım hadi değiştir onu.
Ne arıyorsun sen?
Gene değiştir.
Bebek banyosu mu arıyorsun?
Evet, bebek banyosu arıyorum.
Evet.
Galeriye bakacaksın Nisa.
Çevir. Başka sayfaya geç babacığım. Orada değil.
Evet,
Evet, yukarıda bak yukarıda.
Orada galeri yazıyor.
Ha, galeri. Bak. Parmağınla göster, ben de sana göstereyim nerede olduğunu. Bak yukarıdakinde. Hadi bul bakalım yukarıdakinde. Evet evet evet. Hadi. O değil. Geri git.
Kız.
Hadi bul bakalım hadi. Hadi bul.
Ne varmış?
Evet, o da değil. Geri git. Geri git geri. Bak bak YouTube'a girmeye çalış. O da değil. O da değil, o da değil. Girmiyor babacığım.
Gelin.
Bir daha geri git.
Şu.
Mamam. Şimdi.
Nerede?
Bak parmağınla göster. Ben sana o mu değil mi söyleyeceğim. O da değil. O da değil. O da değil. Onun yanındaki.
Ne?
En üsttekinin yanındaki.
O bu.
Hayır, o da değil. Bir yukarı çık. Mamam o.
Aa, bildim.
<laughs> Şifre var. <laughs>
Aa, bildim. Doyum.
Bak böyle yap, böyle yap. Bak bak böyle yap. Böyle böyle yap. Hayır hayır, bak öyle değil. Getir bir elini getir. Bak. Şöyle yapacaksın. Dur göstereyim, ben göstereyim, dur. Bak böyle. Dur. Bak böyle yapacaksın böyle. Hayır hayır, öyle değil. Normal şifre mi? Bak getir parmağını. Parmağını getir. Bak ben göstereyim. Bak böyle. Dur çek kafanı çek. Dur dur dur. Dur bak benim böyle böyle. Dur bir dakika dur, öyle değil. Dur. Babacım. <laughs> Öyle olmuyor öyle. Bak böyle yapman lazım. Bak böyle yapman lazım. Böyle böyle aşağıya getirmen lazım. Bak böyle yap. Böyle yapacağım, böyle yapacaksın. Bak böyle böyle. Bak böyle böyle. Aa, kapattı.
Nerede?
Neredeydi? Gösterdim ben sana. Evet, buldu.
Ya buldum.
Hani açamadın. Bir daha bas.
Şifre var.
Açıldı. <laughs>
Aa, bak.